Sürdürülebilir bir gelecek için farklı alanlarda etki odaklı çalışan değişim öncüleri imece Summit etkinliğinde bir araya geldi. Küreselden yerele, ortak akıl, iş ve güç birliğiyle dönüşümün nasıl mümkün olacağının rotası çizildi. Yaklaşık 40 panelden oluşan zirve 5 başlık altında toplandı. Etki Yaratan Organizasyonlar başlığı altında gerçekleşen panellerde organizasyonların dönüşümünün ortak aklımızla nasıl hızlandırılabileceği konuşuldu. Gelecekte değişime öncü olacak kurum ve kuruluşları yaratabilmek için ne tür ilkelerin benimsenmesi gerektiği ve bu ilkelerin benimsenmesiyle nasıl bir fark yaratılabileceği tartışıldı. Yerel yönetimlerin değişimi yönetmekteki rolü oturumu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Fatma Şahin'in katılımıyla Dünya Gazetesi yazarı Hakan Güldağ'ın moderatörlüğünde gerçekleşti. Katılımcılar sürdürülebilir bir gelecek, insanların ve gezegenin ihtiyacı olan değişim için belediyelerin rolünü paylaştılar. Fatma Şahin çevre bilincinin oluşması gerektiğini vurguladı.
Şehirler de vücutlar gibi, dünya da vücut gibi. Daha baştan işi sıkı tutmak, koruyucu önleyici tedbirlerle kendimizi, ailemizi, toplumu, şehri, bölgeyi, ülkeyi ve dünyayı koruyarak kullanmamız lazım. Bir iklim master planı çıkardık. Nedir bu iklim master planı? Bu şehri kirletici unsurlar nelerdir? Bu şehrin toprağını, suyunu, havasını nasıl koruyacağız? Her şey toprakta başlıyor, her şey suda başlıyor.
Ekrem İmamoğlu, yerel yönetimlerde reformun gerekliliğini sebepleriyle açıkladı.
Mümkün olduğu kadar yereli güçlendiren, yerelde yetkileri arttıran, yereldeki etkiyi yükselten, kentlinin kentine sahip çıktığı bir modeli var eden anlayışla yerel yönetimlerde her açıdan aslında bir reforma ihtiyacımız var. İstanbul Senin manifestosunu her yerde var ediyoruz. Yani buradaki esas bakışımız şu: bu kentin gerçek sahibi bu kentte yaşayan insanlar olmalı. Dert edinmeli, süreci takip etmeli, hesap sormalı, denetlemeli. Tabii bu noktada hem yasal düzenlemelerde yapılması gereken reformlara ihtiyaç var, hem de yönetimde olan insanların yerel demokrasiye olan inançlarını ortaya koyma konusunda bir takım beceriler elde etme sürecine de ihtiyaç var. Bu bağlamda biz İstanbul olarak örnek modeller üretmeye gayret ediyoruz.
Dönüşüm gerçekten mümkün mü oturumunda Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdır ve Chicago Üniversitesi Ekonomi Profesörü Ufuk Akçiğit'in katılımıyla Next Akademi kurucusu ve akademisyen Levent Erden'in moderatörlüğünde gerçekleşti. Panelde toplumda dönüşüm ve bireylerin durumunun ne olacağı üzerine konuşuldu. Bekir Ağırdır değişimin şartlarını sıraladı.
Gerçek değişim hani şimdi başlıyor. Değişmek dediğiniz şeyin üç parametresi var. Bir, Zihniyet, iki kurumlar, üç kurallar.
Ufuk Akçiğit, dönüşümün en önemli malzemesinin insan olduğunun altını çizdi.
Normalde insanların kendi fikirlerini, kendi yaratıcılıklarını anlatabilecekleri ortam yaratmamız gerekiyor. Yani cinsiyet ayrımı yapmadan ya da işte politik görüşleri hangi yönde olursa olsun kendi yaratıcılıklarını anlatabildikleri sürece bütün toplum bundan kazanç sağlıyor.
Levent Erden, oturum sonunda konuşmacılarla ortak temennilerini dile getirdi.
Hiyerarşinin yarattığı sürtünme ortadan kalktığında hayatın daha güzel dönüşüme doğru aktığını ve paylaşmanın daha keyifli olacağını umut ediyoruz deyip pozitif bitirelim.
Sürdürülebilir Etki için Kapsayıcı Ortaklıklar Paneli, Eczacıbaşı Yapı Gereçleri İnovasyon Direktörü ve 2020 Türkiye SKA Öncüsü Boğaç Şimşir, Globesite Ülke Temsilcisi Duygu Ercan Mörel, Dışişleri Bakanlığı Çok Taraflı Ekonomik İşler Daire Başkanı ve SDGIA Proje Kurulu Üyesi Gülseren Çelik, Gravity Earth Proje Yöneticisi Şaharanya Takur ve Etki Yapı Etki Yatırım Platformu Kurucu Başkanı Şafak Müderrisgil'in katılımıyla UNDP Temsilci Yardımcısı ve SDGI Proje Kurulu Üyesi Seher Alacacı'nın moderatörlüğünde gerçekleşti. Oturumda ortak çalışmalarla toplumsal sorunların hızlı ve yenilikçi çözümlerinin nasıl geliştirildiğine dair bilgi verildi. Gülseren Çelik, sürdürülebilir kalkınma amaçlarına dair Türkiye'nin durumunu özetledi.
But Turkey will continue to take enterprising, inclusive and decisive steps for the achievement of the 2030 agenda. We want to not only build back better, but build forward together in partnership where impact will be sustainable and inclusive.
Boğaç Şimşir, bugünün ve geleceğin çalışma biçimini özetledi.
For me, the key factor to have a sustainable world and organization is cooperation and partnership, that's for sure. And solving big and complex problems alone, it is impossible without working together. That's what we see and what we will experience in the future.
21. yüzyılda kurumların rolü ne olacak? Oturumu MIT kıdemli öğretim görevlisi ve Presencing Enstitü kurucu başkanı Otto Scharmer'ın katılımı ve gazeteci Şirin Payzın'ın moderatörlüğüyle gerçekleşti. Oturumda dünyanın dönüşüm 10 yılı içindeki durumu değerlendirildi. Otto Scharmer, sistemsel düşüncenin özünü açıkladı.
Systems thinking can be really summarized in three main principles, which is, so I'm an action researcher. I have done participate in change initiatives for the past 20 plus years. And this is, if you want, my takeaway. Number one, you cannot change a system unless you transform consciousness. You can't transform consciousness unless you make a system see and sense itself. You cannot change unless you look into the mirror, right? We know that from the interpersonal, but we also need to apply that to the system level. Number three, you can't lead a system unless you sense and actualize the future as it emerges. In other words, you cannot be an entrepreneur, you cannot be a social entrepreneur, you cannot be a change maker or a leader unless you can feel the future.
Uygulamada Sosyal Etki Yönetimi, Türkiye'den Vakalar oturumunda Koç Üniversitesi Sosyal Etki Forumu Proje ve Eğitim Sorumlusu Agatha Fortuna moderatörlüğü üstlenirken, Hayal Gücü Merkezi kurucusu Emre Keskin, Çayeli Bakır İşletmeleri Dış İlişkiler Müdürü Ercan Balcı, Sosyal Etki Analiz Uzmanı Duygu Güner ve Bilgi Üniversitesi Sosyal Kuluçka Merkezi Takım Yöneticisi Gizem Girgin konuşmacılar oldu. Panelde farklı sektörlerde çalışan konuşmacıların kendi kurumlarında yürüttükleri faaliyetlerde sosyal etkiyi öne çıkarmak için ne gibi adımlar attığı üzerinde duruldu. Agatha Fortuna sosyal etkiyi tanımladı.
Yapılan bir aktivitenin sonucu ortaya çıkan bir değişim.
Ayrıca etki odaklı kurumların olumlu yanlarının altını çizdi.
Böyle kurumların bir öğrenmek ve iyileştirmek için bir eğilimi var.
Emre Keskin, sosyal etkinin gücünü vurguladı.
Yapılan işlerin gerçekten etki yaratabileceğini ve değişim yaratabileceğini anlatmakta fayda var.
Gelecek için değişim yaratan gençlik toplulukları başlıklı oturumda SIX CEO'su Louise Polford moderatörlüğünde Make a Difference Initiative kurucusu Ada Wong, Esas Sosyal Yatırım Danışmanı ve kurucu direktörü Filiz Bikmen, University of Free State Rektörü Francis Petersen, Young Guru Akademi Başkanı Melike Aydın ve İmece Direktörü Mustafa Özer konuşmacılar olarak yer aldılar. Panelde gençlerle yapılan çalışmalara dair deneyimler paylaşıldı. Filiz Bikmen, gençleri sürece katmamız gerektiğinin altını çizdi.
We don't start figuring out ways to get more people engaged in meaningful employment, we're going to be really even more challenged with our future generations. And getting them involved in that process is also important.
Melike Aydın, gençlerin hayallerini neden desteklediklerini açıkladı.
When you look at kids, their dreams are space scale. And when you look at adults, mainly their dreams are family scale, company scale, or let's say at most nation scale. But when you look at young people, especially the youth movements of the past couple of years, when you look at them, their dreams are world scale. So their dreams are bigger than themselves. So this is why the organization I'm working for, YGA, we exist to raise double-winged youth. And this is a metaphor we quite like when we say double-winged. On the one wing, young people who are conscious about the wicked problems of today, so they care about the communities, but this is not enough. And the second wing is that they are competent enough to solve those problems with technology.
Mustafa Özer de gençlere kulak vermemiz gerektiğinin altını çizdi.
Everybody in a collective mind actually knows much bigger than what a teacher can actually know. So this is the notion that we are bringing with our youth work, because if we listen to the field, As a young youth worker who comes from the field for 10 years, it is crucial to listen young voices through whether it is a social innovation platform like we do, or whether it's a civil movement.
Ada Wong, değişen dünyamızda farklı çözümler için gençlere ihtiyacımız olduğunu vurguladı.
The world has changed tremendously. We have unseen problems, and whether as adults or as young people, we won't be able to understand how this could be solved. We do need the creativity and innovative mindset of young people. They are digital natives. They can think of a problem from different angles and different perspectives.
Yenilikçi ve etkin sivil toplumun bileşenleri başlıklı oturumda Spor İstanbul AŞ Genel Müdürü Renay Onur moderatör, AB Mali İşbirliği ve Proje Uygulama Genel Müdürlüğü Genel Müdürü Bülent Özcan, Kanserli Çocuklara Umut Vakfı Genel Müdür Yardımcısı Füsun Aymergen ve Darüşşafaka Cemiyeti Genel Sekreteri Senem Başyurt konuşmacılar olarak yer aldı. Panelde yakın gelecekte ortaya çıkacak yeni gelişme ve ihtiyaçlara sivil toplum örgütlerinin nasıl cevap verebileceği konuşuldu. Bülent Özcan şeffaflık konusunun öneminden bahsetti.
Türkiye'de şeffaflık ve hesap verebilirlik konusunda öncü olması gereken kurumların başında aslında sivil toplum örgütleri geliyor. Çünkü sivil toplum örgütleri bunu yapabildiği takdirde bunun hesabını da hem kamudan hem yerel yönetimlerden hem diğer kuruluşlardan çok da rahatlıkla sorabiliyor, savunabiliyor. Ortamlarda da çok daha rahat bunları konuşabiliyor.
Renay Onur, kapanışta sivil toplum kuruluşlarının olumlu etkisinden bahsetti.
Yenilikçi iş ve gelir modellerinde de şunu duyduk çok fazla. Alışılmış bağış kaynak geliştirme sistemlerine ek olarak farklı bir tanıtım, kurumun hizmetlerini farklı bir şekilde aktarma imkanı olarak da görmek gerekiyor esasında yenilikçi iş modellerini.
Sosyal inovasyon mu değil mi başlıklı oturumda İstasyon TEDÜ Projeler Koordinatörü Sinem Güravşar Gökçe moderatörlüğünde Impact Hub Candidate Ankara kurucu ortağı Berivan Eliş, Döngü Kooperatifi ve Biprek Kompozit kurucu ortağı Burcu Karaca Uğural, Hukukta Tasarım Türkiye kurucusu Ebru Metin, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Hızlandırma Laboratuvarı Keşif Yöneticisi Gökçe Tuna ve Darüşşafaka Ortaokulu Akademik Koordinatörü Meltem Ceylan Ali Beyoğlu konuşmacıydı. Panelde Berivan Eliş, sosyal inovasyon geliştirmek isteyenler için önerilerde bulundu.
Uğraşınca ortaya bir takım taslaklar çıkıyor. Üzerine tartıştıkça daha iyi hale geliyor. Kullanıldıkça daha da iyi hale geliyor. Yani bu konuda çalışmaya devam etmek lazım.
Burcu Karaca, sosyal inovasyonun olumlu etkisini vurguladı.
Farklı bakış açıları, farklı kesim hep beraber çoklu akılla ilerlersek daha yaşanılabilir bir dünya inşa ederiz.
Kamu çalışanlarının değişen rolü, olağan dışı olanı olağanlaştırma başlıklı panelde, SIX CEO'su Louise Pulford moderatörlüğünde Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Doçent Doktor Birol Ekici, Western Cape Ekonomik Kalkınma Ortaklığı Program Yöneticisi Rushka Eli, London Borough of Camden, Camden Council Strateji Başkanı Noel Hatch ve Fries Ltd Genel Müdürü Peter Ramstedt konuşmacıydı. Oturumda yerel yönetimlerde inovasyon konusu tartışıldı. Peter Ramstedt, inovasyon faaliyetlerini yürütmede organize olmanın önemini vurguladı.
Innovation has to be something you do deliberately. It has to be organized. So it's not just organic or random. It's a thing you take a deliberate approach to solving a problem or improving a service. It needs to be evidence-based. You need to be measuring how things were and how things are now so that you get a sense of whether you're improving.
Louise Pulford, mevcut duruma dair tespitte bulundu.
And convincing people to do things differently is difficult, even if we can see that it might help in the end.
Noel Hatch, insanları inovasyona yönlendirmenin koşulunu açıkladı.
I find that the best ingredient to help people innovate is actually to enable them to create time and to give them time. We're often, overworked in our lives.
Vatandaşların şehirlere dair farklı olası gelecek senaryolarını nasıl şekillendireceğini keşfetmek başlıklı oturumda SIX CEO'su Louise Pulford moderatörlüğü üstlenirken, Bogota Şehri Vatandaşlık Kültürü Dairesi Çevre Kültürü Takım Lideri Javier Gilo, McConnell Vakfı Şehir ve Mekan Portföy Direktörü Jane Engel, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Onur Eryüce ve ICLEI Küresel Savunuculuk Direktörü Yunus Arıkan konuşmacılar olarak yer aldı. Panelde geleceğin sürdürülebilir ve kapsayıcı şehirlerini inşa etmek için ne gibi adımlar atılabileceği üzerinde duruldu. Jane Engel, şehirleri inşa etme konusunda artık farklı düşünmek zorunda olduğumuzu vurguladı.
These almost as planets or as, giant living, breathing beings that we co-create with nature. So they're sort of giant human nature collaborations.
Javier Gilo, birlikteliğin gücünü açıkladı.
We need to emphasize that unless we shape systems for the long term, we will not be able to sustainably address the needs of the now. I think we have a clear message from the scientific community, from deep indigenous knowledge traditions, from across the planet that share the core of this message, from policy analysis and policy geeks and experts from across the planet that are insisting that we do not merely focus on ourselves in the present, but that we need to have a view not just across time, even a time that an imagination evaporates, right? How will the world be 7 generations down?
Yunus Arıkan, dünyayı geliştirebilmemizin şartını açıkladı.
All these kind of people to be connected to their local governments, to connect to their networks, be active and be courageous so that we let this century and this decade be the start of a new world.
Onur Eryüce, kurumları ve insanları yaklaştırmanın önemini vurguladı.
The world is a whole And I mean, we need to confirm this wholeness. And I mean, this is going to happen by connecting people together.